Merhaba. Biz bugün ne yapıyoruz?
Bugün kuşbaşılı kaşarlı pide yapmayı deneyeceğiz.
Evet.
İlk kez olacak ama başarabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü daha önceden de birçok kez pizza yapan biri olarak mutfakta çok bir fark olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Evet.
O zaman başlayalım.
Başlayalım. Peki üstündeki ne anlatmak ister misin?
Üstündekini zaten herkes biliyordur herhalde ya.
Herkes bilmeyebilir.
Los Pollos Hermanos, e, Breaking Bad dizisindeki tavukçu kardeşler anlamına gelen yerdi. Ben de şansım yaver gider belki diye e, nereden aldım? AliExpress'ten aldım ve bir haftaya gelmişti. Bayağıdır da bana eşlik ediyor sağ olsun. E, bir buçuk tatlı kaşığı bandında şu kuru mayalardan bir buçuk su bardağı su koyacağız. Elle suyu birazcık, çok azıcık karıştırıyoruz. Zaten şu çıkıyor mu bilmiyorum ama şu şekilde oluyor.
Çıkıyor çıkıyor. <laughs>
Zaten çok fazla malzeme kullanılmıyor hamur için. Ee, maya kullandık. Şeker, tuz, su, un. Başka bir şey e, yok. Bir tatlı kaşığı şeker atacağız.
Tuzu vereyim sana.
Yine aynı şekilde bir tatlı kaşığı daha tuz atacağız. Yine de aşağı yukarı dört dört buçuk falan eder e, su bardağıyla. Birazcık kendinizin anlamanız lazım. Çok ele yapışmayacak boyda olursa, boyutta olursa yeterli olacaktır. Ama yarım saat, bir saat dinlendirirseniz yeterli olur e, hamuru, yani o kadar kabarsa yeterli.
Bu arada genelde bizim evde pazar günleri e, fix kocam mutfağa girer. Seviyor da sağ olsun. Öyle yapar bir şeyler. Normalde bugün tam hakiki bir İtalyan pizzası yapacaktık ama sonra neden yöresel tatlardan gitmeyelim dedik.
Pide severim ama yani pizza en favorimdir. O yüzden ikisi de okey. Umarım öyle, <laughs> öyle olur, iyi olur.
Evet, bu arada ilk defa deneyeceğiz. Daha önce biz hiç pide de yapmadık.
Hı hı. Evet, hiç pide yapmadık.
Ha? Sen yap, ben dökeyim.
Olur.
Bu kaçıncı?
Yayına çıktı değil mi?
Hı?
Yayına çıktı.
Yayın.
Hı. Eldivenimiz var mıydı?
Var.
Eldiven
Bir tane mi? İki tane mi?
yeterli.
Evet, dördüncü bardak unu da ekledik ve
Evet. Her bardakta e, önce unu yediriyorsunuz. Ondan sonra bir bardak, yani dört bardağı aynı anda koymuyorsunuz. O zaman taş gibi oluyor. Zaten yoğurmak da zor oluyor. Bu dördüncü bardak sanırım yeter gibi. Zaten ele yapışmayacak bir şekilde oldu.
bir de mayalanınca da böyle biraz yapışık olmaz.
Evet, mayalanınca da şişecek. E, o yüzden sanırım buçuğu koymamıza gerek kalmayacak gibi duruyor. Bu unu da iyice yedirdikten sonra artık streçle kapatıp e, biraz buzdolabına koyarız. Daha sonra da iç harcını hazırlayacağız.
Tamam. Kapatıyorum. Biz şimdi iç harcını da hazır edelim dedik. Hamur mayalanıp kabarana kadar. Şimdi hangi aşamadayız?
Şu an soğanları şu şekilde büyük büyük doğruyoruz. Zaten <clears throat> e, soğan var, biber var. E, domates sosumuz bizim var. Normalde e, olmasaydı normal domates kullanacaktık iki tane. E, bunları ayrı ayrı e, birbirlerini sulandırmasın diye ayrı ayrı e, robottan geçeceğiz. Ondan sonra da e, tuz, karabiber, e, kekik ve pul biber kullanacağız. E, bu da zaten iç harcı oluyor. Ha tabii de şey var, e, kuşbaşı var. Ama şu an e, bunları önce çekeceğiz. Kuşbaşını da küçük küçük doğrayıp elimizle ekleyeceğiz. Yani onun herhangi bir çekme işlemi olmayacak.
Çok göz yaşartacak.
Çok yok olmaması lazım.
Doğru. Bir keresinde şöyle bir şey yaptım. Bir keresinde, evet, gerçekten hayatımda bir kere yaptım. Ta geçen sene yazın böyle bir kilo falan herhalde sarımsağı tek tek soydum ve blenderdan geçirdim. Sonra onu kavanoza koydum ve buzdolabında her yemek yapacağım zaman böyle bir çay kaşığı atıyordum. Kolay oluyor. Ama dolap leş gibi kokuyordu.
Eziyet etti bize bir yıl boyunca.
Ben gerçekten iki haftada bir sürekli dolap siliyordum. Şimdi biberleri atıyoruz. Bu biber acı mı? Bir koku, koku geldi.
<laughs> Bilmiyorum.
Tabii. İki domates ne kadar? Çok az çıkarır.
Doğru, tamam.
İşte o kimyon. Ama onu büyük delikten döksen daha iyi olur.
Hı hı.
Kekik ne kadar?
Ya bir sabit tutsana Hilal. Of kaç.
İnsanlar seni linçleyecek her şeyi elinle yaptığın için.
Ama böyle olur.
Linçleyin onu.
Bu lezzetler böyle olur.
Evet, şimdi hangi aşamada olduğumuzdan birazcık bahsedersen böyle video çekemeyiz.
<laughs> Tamam, bahsedeyim. Şu an kuşbaşıları daha ince doğradık. Ee, birazcık ben fazla koymuş olabilirim. Ee, ama normalde aşağı yukarı iki yüz gram bandında falan oluyor. Ee, diğer şeylerle karıştırdık. Ben kimyon, tuz, karabiber ve pul biber attım. Bir de kekik. Şimdi azıcık daha karıştırıyorum. Sonra e, artık hamur açtığımız zaman içine yerleştireceğiz ve fırına atacağız. O aşamada tekrardan anlatırım.
Biz peki bu hazırlığı neden yapıyoruz? Ondan da bahset.
Hangi hazırlığı?
Sen aslında bugün buraya Fenerbahçe formasıyla çıkman lazımdı.
<laughs> Doğru, mantıklı aslında.
Arkadaşlar bugün derbi varmış. Normalde maç günlerinde insanlar hamburger falan yer.
Ben de pizza yapacaktım.
<laughs>
Ama değişiklik olsun dedik.
Değişiklik olsun dedik. Şimdi biz, e, ben bunu niye daha önce yükseltmemişim? Eğilip eğilip duruyordum ya.
Aynen aynen.
Neyse. Biz artık e, pideleri yapma aşamasına geçtik. Harcımız hazır, hamur da hazır. E, tepsilere fırın kağıdını yerleştiriyorum. Ve sonra şekil verip içlerini dolduracağız. Kapatıp fırına vereceğiz.
Beni tehdit ediyor savcım. Yağ mı un değil mi Hilal?
Hı hı. Yok yok.
İyi tamam. Yağlamadın.
Tamam. Yanlış işte bak. Şimdi onu ikiye bölelim bence. O çok büyük. Hı hı.
Ciddi misin? Emin misin?
Evet evet.
İçi.
Dolu.
İçi dolu olmasa iyi. Az geldi, deliniyor.
Tamam, ben de bir deneyeyim delebilebilecek miyim?
Kadın bunu ikiye bölüyordu Hilal bak. Bence sen abartıyorsun.
Sadece mi ikiye bölüyor?
Ha?
Pidelerimizi yaptık. Herkes kendi tepsisini yiyecek.
<laughs> Tabii. Tabii efendim.
Benimki böyle gözüküyor. Sen de <laughs> seninki etli etli.
Benimki, benimki <laughs> fırıncı küreği arkadaşlar.
Şekli bence size kalmış ya. Çok spontane gelişti bizimki de çünkü.
Kesinlikle. Elimizle açtık. Hiçbir şey kullanmadık, merdane falan ama varsa çok daha rahat olur. E, sadece kalın, çok kalın olmasına dikkat edin pişmemesi açısından.
Evet.
Onun dışında da zaten açıp yani istediğiniz gibi şekil verip içine şey koyduktan sonra, malzeme koyduktan sonra sadece birer tur böyle katlıyorsunuz. Ben daha korkunç bekliyordum ama çok da zor değilmiş açıkçası.
<laughs> Evet, onu göreceğiz pişmesine göre.
<laughs> Sonra da iki yüz elli derecelik fırında biz önce ısıtıyoruz şu an. E, fırın ısınıyor. iki yüz elli derecelik fırında en üst sıraya koyabilirsiniz. Zaten bir aşağı yukarı on beş dakika falan sürecektir muhtemelen.
Birazdan tekrar görüşürüz.
Evet, biz şimdi geldik. Benim tabağım burada. Tabaklarımıza koyduk, kestik bunları. Ee, bence çok iyi gözüküyorlar. Ben birazcık hamurlu olan kısmının tadına baktım. Etleri nasıl pişmiş miydi?
Hı hı, pişmişti.
Gayet güzel gözüküyor. Kolaydı bence ya.
Gayet kolaydı ya.
Sadece bir şey yapmadık. Biraz.
Ha, evet, e, söylemeyi de unuttuk, yapmayı da unuttuk. E, hamur halinde fırına atmadan önce çatal batırırsanız daha iyi olur. Yoksa kabarıyor. Yani aynı pizza gibi oluyor.
Evet.
E, o yüzden çatal batırmanız lazım. E, kabardığı zaman da malzeme biraz atıyor dışarıya. Ama onun dışında herhangi bir şey yoktu, hata yoktu. Aşağı yukarı bir on beş dakika falan sürdü. İkincisi daha hızlı pişecektir fırın daha sıcak olduğu için.
Evet, çok kısa sürdü. Yani ben bu kadar hızlı pişmesini beklemiyordum.
Evet, evet.
Çok güzel. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Demek istediğim bir şey var mı? Nasıl? Eğlenceli miydi?
Eğlenceliydi. Umarım beğenirsiniz. Ee, ben <laughs> ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim videoma konuk olduğun için.
E, deneyenler olursa da sonuçları e, bilmek isteriz, yazabilirsiniz yorum olarak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Abone olmayı.
<laughs> Bir de tabii ki de abone olmanızı istiyoruz. Ee, daha fazlası için her zaman.
<laughs> Teşekkür ederiz. Hoşçakalın.